Merhaba arkadaşlar, ben Soner. Bugünkü dersimizde e, basit bir web browser uygulaması yapalım. İlk önce e, Visualbasic programımızı açıyoruz. Standart bir exe oluşturuyoruz. Form boyutunu ayarlıyoruz. Formumuzu genelde tam ekran yapın. Şuradan görebilirsiniz. Ben sadece göstereceğim için küçük bir şey yaptım. beş tane buton ekleyelim. Bir tane combo box, bir tane şöyle. Bunları yerleştireceğiz şimdi. Daha sonra bir internet tarayıcı ekleyeceğiz. İsimlendireceğiz. Şöyle basit bir şekilde dizeyim ben. Şimdi butonlarımızı isimlendirelim, e, isimlen, e, isimlendirelim. Şöyle combo biri. Şu text menüsünden siteye giriniz. Sonra e, buton biri geri, buton iki ileri yapalım. Buton üç dur. Buton dört yenile olsun. Buton beş ise siteye gir. Şimdi en önemli kısmına gelelim. Ee, bir tane web tarayıcı koyacağız. İnternet tarayıcısı koyacağız. Bunun için Project Component seçeneğinden e, Microsoft İnternet Kontrollerini ekliyoruz. Microsoft İnternet Kontroller. Şöyle gördüğünüz gibi seçtikten sonra uygula diyoruz. Bunu formumuza yerleştiriyoruz. Tarayıcımız hazır. Şimdi kodlayacağız. Ee, bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu geri ileri tuşlarını Internet Explorer'da gördüğünüz gibi şu şekil ikonlarla belirleyebilirsiniz. Yani yenileye bir ikon, dura bir ikon ekleyebilirsiniz. Ben basit bir yolda gösterdim. Evet, diğer özellikler de ekleyebilirsiniz. Mesela dosya düzen menüsü gibi. O biraz zorlayacaktır ama. Bir menü daha ekleyelim biz. Ana sayfa olsun.
Şöyle ismini yazalım. Şimdi gelelim bunları kodlamaya. Siteye girin. Web browser bir nokta navigate combo bir. Geri tuşu ise web browser bir nokta go back. İleri web browser bir nokta go forward. Şöyle gördüğünüz gibi go forward. Dur tuşu ise, dur butonumuz ise web browser bir nokta stop. Bu kadar. Yani yenile butonumuz e, web browser bir nokta e, refresh. Ana sayfamız ise e, web browser bir nokta go home. Tamam, bu kadar. Şimdi bir denememizi yapalım. Siteye gir diyoruz. Gördüğünüz gibi siteye giriyor. Gördüğünüz gibi aramamızı da yapabiliyoruz. Yalnız e, geri dediğimizde sorunlar ortaya çıkabilir. Ondan sonra ana sayfa dediğimizde geri ileri butonlarında sorunlar çıkabilir gördüğünüz gibi. Bu sorunları çözebilmek için de e, ko-, e, bunların kodları var. Şöyle gö-, göstereyim ben size. On error resume next. Şöyle gördüğünüz gibi bu kodu ileri geri dur tüm tuşlara koyabilirsiniz. Şimdi deneyelim. Siteye gir. Şöyle gördüğünüz gibi her türlü siteyi açabiliriz. Geri dediğimizde sonuna kadar çalışır. İleri dediğimizde de, dur dediğimizde de çalışır. Yenile dediğimizde sayfayı yeniler. Gördüğünüz gibi ana sayfa dediğimizde Google ana sayfamızı açar. Buna bir de arama menüsü ekleyebiliriz isterseniz. Şöyle ekleyelim mesela. İsmi de arama motoru olsun.
Şöyle köşeye koyalım. Bunun kodu ise web browser bir nokta go search. Tamam. Bir denememizi yapalım. Arama motoru dediğimizde gördüğünüz gibi Google geldi. Ee, benim Internet Explorer'ımda e, göreceksiniz. İlk açılışta Google geliyor. O yüzden ana sayfamızda, arama motorumuzda Google oldu. Gelelim e, projemizi kaydetmeye. İlk baş şu, e, yan taraftan, yani Properties özellikler bölümünden ikonumuzu seçebiliriz. Ve yapmamız gereken ayarları bu bölümden yapabiliriz. Şöyle form bir. Şöyle ikonumuzu seçebiliriz mesela. Ben de ikonlar olacaktı. Bilgisayarı yeni formatladım, o yüzden şöyle Internet Explorer butonu ya da her siz ne koymak istiyorsanız onu koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi koyduk. İkonumuz da hazır. Birkaç özelliklerini de kendinize göre ayarladıktan sonra e, kodları kaydetmek için Save Form ya da e, Save Project deriz. Ama çalışmamızı kaydetmek için Make Project bir nokta exe diyoruz. Buradan konumumuzu masa, masaüstü ve ismini yazalım. Web browser dersi. OK dediğimizde biraz bekleriz ve kaydeder. Gördüğünüz gibi kapatalım. Şöyle gördüğünüz web browser dersi. Yaptığınız gibi her şey duruyor. Ana sayfa dediğimizde Google çıkar. Gördüğünüz gibi her şeyi yapabiliriz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Güle güle.